Gördüğümüz gibi şu anda tamamen iki yüz yirmi üç direksiyonu Vito üzerinde de çalıştırıyoruz. E, hatta şöyle yukarı aşağı menülerde oynadığım zaman göreceksiniz sağa sola hiçbir sıkıntı yok. Hem de oldukça hızlı ve gayet de güzel çalışıyor. Bir problem yok. Airbag'de de zaten bir sıkıntımız yok. Zaten biraz önce hatta sıfır mesaj olayında görmüştük. Şuradan servis menüsüne girelim tekrar. Gördüğümüz gibi sıfır mesajı burada görebiliyoruz. Hiçbir problem yok. Ses açma kapama her zamanki olduğu şekilde şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Bastığımızda mute yapar. Diğer fonksiyonlar da çalışıyor. Aynı zamanda eğer ki CarPlay bağlantısını yaparsanız buraya bastığınızda speak butonuna gördüğünüz gibi basınca zaten üzerinde mesaj verecek. Bunlar çalışıyor. Ee, e, korna çalışıyor. Korna Airbag'i tam takmadığım için şu anda onu gösteremiyorum ama en azından F birleri gösterebilirim. Vitese taktım. Gördüğünüz gibi şimdi F bire bastım ve arttırıyorum. Arttırdığımızda gördüğünüz gibi böylelikle bunu da şey yapıyoruz. Boşaldık aracımızı, stop ettik. Bir problem yok. Yani kısacası bir Vito'yu yeni iki yüz yirmi üç direksiyonla M B Link sayesinde çalışır hale getirmiş olduk.